Ruh haletlerini merak ediyor musunuz? Ben niye bunları söylüyorum biliyor musunuz? Bakın bir tane daha izleteyim size. 72 yaşında adamı sokak köpeği öldürüyor. Öldürdükten sonra sokak köpekleri adamın üzerine oturuyorlar. Size bir şey izleteceğim. Bir yanda bunu izleyeceksiniz. Bir yanda da başıboş sokak köpeklerini toplayan arabanın üzerine
Yapmayın lütfen yapmayın. Nasıl gülebiliyorsunuz ya? Onlar da can ya. Onlar da can. Nasıl gülebiliyorsunuz? Hiç mi evladınız yok? Yok mu evladınız?
Görevimizi yapıyoruz.
Görevini yapıyorsun.
şöyle yapalım. Şöyle yapayım ben. Hayır. Kendimi küçülteyim. Şöyle yapayım. Tamam. Soldaki abiyi sokak köpekleri öldürdüler. Bu adam 72 sene bir gün beni sokak köpekleri öldürsünler diye vergi vermedi. Evladını askere onun için göndermedi. Bu adam da onun için askerlik yapmadı. Devletle bu adamın hesaplaşması var mahşerde. Bu adamın devletin toplamadığı köpekler öldürdü. Devlet göreve. Size vergi veren vatandaşları koruyamıyorsunuz. Şu sağda bağıran tipler var ya, bunların yüzünden ölüyor insanlar.
Yettiniz bizim canımıza artık. Yapmayın bakın yapmayın lütfen yapmayın. Nasıl gülebiliyorsunuz ya? Onlar da can ya.
Sağdaki kadın Samsun'da. Soldaki adam Kayseri'de. Aynı ülke burası. Daha önce de yaşandı biliyorsunuz. Polisin beslediği köpekler aynı yerde polisin canını korumakla mükellef olduğu insanları öldürdüler. Bu ülkede yaşanıyor. Sevdiğim bir İçişleri Bakan Yardımcısı var. O bile bu işin içerisine karıştı. Köpekleri besledi. O köpekler besliyor. Köpeğin o yani İçişleri Bakanı nasıl böyle bir şey oluyor ben bilmiyorum. Cumhurbaşkanımızın danışmanı televizyona çıktı, dedi ki bu dünya köpeklerin biz sonradan geldik dedi. Esas dedi burası onların dedi. Biz onların misafiriyiz. Onları alamayız, toplayamayız, öldüremeyiz onları falan dedi. Açık kitapta yazıyor. Bu dünya kimin için yaratıldı? Dünyada bir imtihan var. İmtihan sahibi olan, akıl sahipleri en değerli olan biziz. Eşrefi mahlukat. Mahlukatın köpeklerle dahilmiş bütün yaratılmışların en şereflisi biziz. Vallahi ve billahi Kur'an-ı Kerim'in derman olmadığı, cevap bulmadığı, sus kapat çenenin doğrusu budur demediği bir problem. Vallahi ve billahi. Teknik olarak isim olarak arayamazsınız ama borsadan başıboş köpeklere kadar, İsrail'den Suriye'sine kadar, 3. Dünya Savaşı'ndan girin ne istiyorsanız, yapay zekasına kadar hepsinin cevabı Kur'an-ı Kerim'de var. İnanamıyorum ben. Sadece algoritmamız farklı. Ben bizim gibilerin algoritması şöyle çalışmalı. Bir problem oldu, Kur'an'ı arz et ya. Sor Kur'an-ı Kerim ne diyor? Çünkü Kur'an Allah'ın kitabı. Ya Allah bu konuda ne diyor diye bak ya. Şuraya baksanıza, izleteyim bakın. Şuraya bak.
Onlar da can. Nasıl gülebiliyorsunuz? Hiç mi evladınız yok? Yok mu evladınız?
Bu kadının babası ölmedi, annesi ölmedi. Yanlış anlamayın niye bağırıyor diye. Yani bir cenaze gidiyor, cenaze arabası da değil o. O arabayla başıboş köpekler toplanıyor. Çünkü o köpekler insanları, milletin çocuklarını öldürüyorlar. %99.99'u Kemalist olan bu köpekçiler, işçiler de bu şekilde terlikle çıkmış. Üstüne hele bak Allah'ını seversen. Hele dünyayı kurtarıyor. Ne yapıyor? Ben varken bu araba gidemez. Bu köpekleri aldırma. Bu köpekler gezecekler. İnsanları, çocukları öldürüyor. Çocuklara gerek yok. Bu dünyaya çocuk yapılmaz diye lafları var zaten. Bunun aynı kalıp. Bununla ilgili program yapacağız. Geri döneyim ekranlara. Şu ameliyattan sonra.
Zamanında yapsaydın. Ben hepsini kaydediyorum.
Ben hepsini kaydediyorum, benden de alın görüntü.
Olamaz. İşte Kemalizmin ülkeyi getirdiği yere baksana bak. Bir hareket bak, bir Kemalizm ülkeyi ne hale getirdi. 100 seneden hale geldi baksana. Tipe baksana konuşmalara. Çocuklar ölüyoruz ya paramparça ya, cesetler var ya, manyak mısın ya? Çocuğun boğazını ısırmışlar, kesmişler, kanlar akıyor. Diyor ki Allah'tan başkasından korkmuyorum diyor. Bu köpekleri alamazsınız yasağı alayım diyor. Ne var sırada? Sokak köpeklerinin tamamının barınaklarla falan artık milletin uyutulmaması lazım. Uyutulmaması lazım. Sokak köpeklerinin itlaf edilmeleri lazım. Dünyanın hiçbir yerinde sokak köpeği falan yok. Kemalistlerle biz uğraşamayız. Bağırıp duruyorum. Deli, deli bu. Deli yani. Çocukların deli dediğim kimler? Yani bu çocukların, insanların 72 yaşında insanın öldürülmesine rağmen hala bu köpekler ayı gezecekler bunlar yani. Manyak deli. Deli, devlet delilerle bu şekilde uğraşamaz. Bırakmak için onlarla beraber takılsın. Doktoru alalım.